Gençler merhaba. Anadolu Türk Tarihi ünitesinin on ikinci dersiyle beraberiz. Bu derste Anadolu Selçuklu Devleti'nin kültür uygarlık tarihine bakacağız. Aslında şöyle, Anadolu Selçuklu'nun kültür uygarlık tarihi diğer Türk İslam devletleriyle tamamen aynı diyebiliriz. Sadece biz bu başlıkta ve bu derste Anadolu Selçuklu'ya özgü, onu diğer Türk İslam devletlerinden ayıran ve diğer Türk İslam devletlerinde olmayıp sadece Anadolu Selçuklu Devleti'nde olan bazı kültür uygarlık kavramlarına bakacağız. Yani dersi bunun üzerinden yürüteceğiz. Bir örnekle bunu daha da açmak isterim. Mesela Türk İslam Tarihi Ünitesi'nin kültür uygarlığını işlerken işte hukukta şunları söylemiştim. E, hukuk kendi içinde ikiye ayrılır. Şer'i ve örfi olmak üzere. Şer'i hukukun başındaki kişi kadıl kudattır. Örfi hukukun başındaki kişi emiri dattır. Örfi hukuk temellerini gelenek ve göreneklerden alırken şer'i hukuk temelini dinden, İslamiyet'ten alır. Mesela bu gibi bilgilerin hepsi Anadolu Selçuklu Devleti için de geçerli. Aynı arkadaşlar. İşte sosyal hayat, neden kölelik yok, temel geçim kaynağı nedir, devletin belli başlı gelir kalemleri, toplanan vergiler, bunların birçoğu yani kültür uygarlık kısmının büyük bölümü Anadolu Selçuklu Devleti'nin diğer Türk İslam devletleriyle aynıdır arkadaşlar. Yani Büyük Selçuklu'da, Karahanlılar'da, Gazneliler'de neyse kültür uygarlık kavramları Anadolu Selçuklu Devleti için de odur. Şimdi gelin biz Anadolu Selçuklu Devleti'ne özgü olan, diğer Türk İslam devletlerinde olmayan kavramlara bakalım. İlk olarak karşımıza çıkan şey meclis yani divan türleridir. Şimdi biliyorsunuz diğer Türk İslam devletlerinde divan meclisi vardı. İşte en üst meclis. Devlet hakkındaki en önemli kararlar burada görüşülür. Vezirler toplantılara katılır. Başkanlığını da hükümdar yapar. Bu en üst yani divanı saltanat, divanı vezaret, divanı ala dediğim bu en üst düzeydeki meclise bir de eşlik eden uzmanlıklarına göre ayrılan alt meclisler vardı. İşte divanı arz, divanı işraf, divanı inşa, divanı berit, divanı mezalim gibi. Bunu günümüzdeki bakanlık sistemine benzetebilirdik. İşte en üstteki divan, büyük divan Hükümetin kendisi. Ama içerisinde bulunan alt divanlar bugünkü bakanlıklar gibi uzmanlıklarına göre ayrılıyor. İşte Savunma Bakanlığı, Ekonomi Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Dışişleri Bakanlığı, her bakanlık kendi işi ve uzmanlığı açısından diğerlerinden ayrılır. Ama bu bakanlıkların bir araya gelmesiyle de hükümet dediğimiz yapı oluşur. İşte bu alt meclislerin bir araya gelmesiyle büyük meclis oluşur. İşte bu büyük meclisin adı Büyük Selçuklu'da Divanı Saltanat'tı. Karahanlılar'da Divanı Ali, Divanı Ala diye geçiyordu. Gazneliler'de ise Divanı Vezaret'ti. İşte arkadaşlar burada diğer Türk İslam devletlerinde olmayıp sadece Anadolu Selçuklu Devleti'nde olan iki tane yeni divan türümüz var. İlki Niyabeti Saltanat Divanı'dır. Bu divan naiplerden oluşur ve hükümdar sefere çıktığı zaman vekaleten ülkeyi yönetir. Naip kavramını Türk İslam Tarihi Ünitesi'nin Kültür Uygarlık bölümünü işlerken saray görevlileri kısmında anlatmıştım. Hükümdarın özel kalemi gibiydi. Hükümdarın halkla ve diğer devlet adamlarıyla olan ilişkisini düzenleyen kişiydi naipler. İşte birden fazla naipin bir araya gelip oluşturduğu bu divan türü niyabeti saltanattır. Hükümdar uzun bir sefere çıktığı zaman vekaleten ülkeyi yönetir. Mesela bunun İslamiyet öncesi Türk tarihindeki karşılığı genelde hatundu. Hükümdar uzun bir sefere çıktığı zaman hatun, yani hükümdarın eşi, geride kalıp kurultaya başkanlık ederek ülkeyi yönetirdi. Bunun işte Anadolu Selçuklu Devleti'ndeki karşılığı Niyabeti Saltanat'tır arkadaşlar. İkinci bir sadece Anadolu Selçuklu Devleti'ne özgü divan türümüz ise Pervane Divanı'dır. Bu da ikta ve bunun gibi toprakların kayıtlarının tutulduğu meclistir. Pervane Divanı'nın Osmanlı Devleti'ndeki karşılığı tahrir işlemleridir arkadaşlar. Mesela Osmanlı bir bölgeyi fethettikten sonra o bölgedeki toprakları gelirlerine göre çeşitli sınıflara ayırıp onların kaydını tutar. Biz buna Osmanlı'da tahrir işlemi deriz. Anadolu Selçuklu'daki karşılığı ise Pervane Divanı'dır. Günümüzdeki arkadaşlar tapu müdürlüğüne benzer yeni fethedilen toprakların kaydını tutarak onları resmiyete geçirir. İşte bu iki divan türüne dikkat ediyoruz. Bunlar Büyük Selçuklu, Gazneliler ve Karahanlı gibi Türk İslam devletlerinde yokken sadece Anadolu Selçuklu'ya özgüdür. Attık cebe. Bunun haricinde bir de Anadolu Selçuklu'yu diğer Türk İslam devletlerinden ayıran bir diğer husus hükümdarların kullandığı ünvanlardır. Şimdi bakın arkadaşlar.
Diğer Türk İslam devletlerinde, Büyük Selçuklu'da, Gazneliler'de, Karahanlılar'da Arapça kökenli ünvanlar görüyorduk. İşte bunların en meşhuru da Sultan'dı. Neden? Çünkü Türkler Müslüman olduktan sonra Arap kültürüyle etkileşime geçmiş ve Arapça kökenli ünvanlar kullanmaya başlamıştı. Ama şimdi bak, Anadolu Selçuklularda farklı bir durum var. Kutunun ilk bölümünde de gördüğünüz gibi Keykavus, Keykubat, Keyhüsrev, Rükneddin gibi ünvanlar kökeni Farsçaya yani İranca'ya dayanan ünvanlardır ve bunları sadece Anadolu Selçuklu Devleti'nin hükümdarlarının kullandığını görüyoruz. Ne Büyük Selçuklu'da, ne Gazneliler'de, ne Karahanlılar'da, ne de diğer Türk İslam devletlerinde az önce bahsettiğim Farsça kökenli ünvanların hiçbiri yoktur. Ve ben buradan yola çıkıp derim ki Anadolu Selçuklu belli bir süre sonra İran yani Fars kültürünün yavaş yavaş etkisine girmeye başlamış ve Fars kültürüyle etkileşim halinde olmuştur. Bu ünvanlar bana bunu gösterir. Tabii ki Anadolu Selçuklu Devleti'nde kullanılan Arapça kökenli ünvanlar da vardı. Onlar kullanılmıyor demiyorum. İşte Sultan, Sultanül Galip, Sultanül Azam, bunlar gene Anadolu Selçuklu hükümdarlarının kullandığı Arapça kökenli ünvanlardır. Ama bu bahsettiğim Farsça kökenli ünvanlar Anadolu Selçuklu hükümdarlarını diğer Türk İslam devletlerinin hükümdarlarından ayırıyor. Ayıran bir unsur daha var. Melikül Sevahil, Reisül Bahir gibi donanma kaptanlarının kullandığı ve hükümdarların çeşitli kıyılara hakim olduktan sonra aldıkları ünvanlar var. Şimdi bak, bu da Anadolu Selçuklu'yu diğer Türk İslam devletlerinden ayıran bir şey. Biliyorsunuz Büyük Selçuklu, Karahanlı, Gazneli gibi Türk İslam devletleri kuruldukları coğrafyalardan dolayı donanmaya ve deniz gücüne sahip değildiler. Ama Türkiye Selçukluları Anadolu'da kuruldukları için ve Anadolu'nun da üç tarafının denizlerle kaplı olmasından dolayı çeşitli liman kentlerini fethettiler. Devam eden süreçte de bir donanma kurarak denizcilik faaliyetleri yürüttüler. İşte Anadolu Selçuklu'nun hükümdarları Anadolu'nun fethi esnasında çeşitli limanları fethederek Anadolu'nun etrafındaki denizlerde hakimiyet kurdukları için Melikül Sevahil, Reisül Bahir gibi deniz gücüne sahip olmalarından dolayı kullanılan ünvanları taşımışlardır arkadaşlar. Diğer Türk İslam devletlerinde donanma olmadığı için bu tarz ünvanları göremezsiniz. Burada da bak mesela ne diyor? Melikül Sevahil. Bak sahilden aklına gelsin. Melikül Sevahil, sahil, deniz. İşte Reisül Bahir. Bak bahir, bahriye. Ne demek bahriye? Deniz demek. İşte reis.
Gemide bulunan kaptanlara reis denir arkadaşlar. Mesela buradan da aklınıza gelebilir. İşte buna çok dikkat edeceğiz. Anadolu Selçuklu'nun deniz gücüne sahip olmasından dolayı karşımıza çıkan ünvanlardır. Sadece Anadolu Selçuklu'ya özgüdür. Şimdi bir de Anadolu Selçuklu için çok önemli bir kavram olan Ahi Teşkilatı'nı işleyeceğiz. Ama ona geçmeden önce bir kısa soldaki notlardan da gördüğünüz gibi Anadolu Selçuklu'yu diğer Türk İslam devletlerinden ayıran ekonomik faaliyetlere bakacağız. Şimdi aslında Anadolu Selçuklu'nun ekonomisinde belli başlı gelir kalemleri diğer Türk İslam devletleriyle ortaktı. Nedir bunlar? Savaşların sonunda elde ettiğin ganimet, tazminat, ektirdiğin ikta topraklarından aldığın vergiler, ticaretten aldığın vergi ve gümrük gelirleri ve tuz, orman, maden gibi ürünlerden toplanan vergiler. Yani bu bahsettiğim gelir kalemleri bütün Türk İslam devletlerinde ortaktır. Anadolu Selçuklu'yu ekonomi konusunda diğer Türk İslam devletlerinden ayıran şey ise yine arkadaşlar denizcilik faaliyetleriyle ilgilidir. Biliyorsunuz Anadolu Selçuklu Anadolu'daki önemli limanları ele geçirdikten sonra buradaki deniz ticaretini canlandırmak için Venedik ve Ceneviz gibi denizci Hristiyan devletlere çeşitli gümrük indirimleri ve muafiyetler uygulamıştı. Buradaki amacımız bahsi geçen Hristiyan devletlerin tüccarlarını kendi limanlarımıza çekerek buradaki deniz ticaretini canlandırmaktı. Yani arkadaşlar şunu demeye çalışıyorum. Büyük Selçuklu, Karahanlı, Gazneli gibi Türk İslam devletlerinde denizcilikten elde edilen herhangi bir gelir yok. Çünkü kuruldukları coğrafi konum ve jeopolitik buna müsaade etmiyor. Ama Anadolu Selçuklu'da var. Bu da Anadolu Selçuklu'yu diğer Türk İslam devletlerinden ayıran önemli bir unsurdur. Attım cebe. Şimdi gelelim önemli bir konu olan Ahi Teşkilatı'na. Arkadaşlar Ahi Teşkilatı bin iki yüzlü yıllarda yani on üçüncü yüzyılda Ahi Evran tarafından Kırşehir merkez olmak üzere kurulan en kısa tanımıyla bir esnaf örgütüdür. İlk olarak bu örgüt yani Ahi Teşkilatı debbağlar, dericiler arasında oluşturulmuş, dericilik yapan esnafın oluşturduğu bir örgüttür. Ama zamanla diğer meslek gruplarını da içine almış. Şimdi bu Ahi örgütünün kurulması temelleri birinci İzzettin Keykavus dönemine dayanırken resmi olarak kurulup tarih sahnesine çıkmaları Alaaddin Keykubat döneminde olmuştur. Ve Ahi Teşkilatı'nın kökeni Abbasiler'de yer alan Fütüvvet Teşkilatı'na dayanır. Onları örnek alarak kurulan bir teşkilat, bir örgüttür arkadaşlar.
Mesela şöyle söyleyeyim. Abbasiler e, birinci İzzettin Keykavus döneminde Anadolu Selçuklu'ya fütüvvet teşkilatlarıyla ilgili bazı yazışmalar ve bazı görevliler gönderiyorlar. Devam eden süreçte birinci Alaaddin Keykubat döneminde de bu örnek alınarak Ahi Teşkilatı vücuda geliyor. Şimdi bu arkadaşlar az önce de söylediğim gibi en basit tanımla Müslüman esnaf ve Müslüman meslek ehilleri arasında dayanışma ve yardımlaşmayı arttırmak için kurulan bir esnaf yani ticaret örgütüdür. Ana işlevi budur arkadaşlar. Müslüman esnaf arasındaki dayanışmayı arttırmaktır, yardımlaşmayı sağlamaktır. Önemli bir bilgi, bir dipnot aklınızda olsun. Ahi teşkilatında gayrimüslimanlara yer yoktur. Sadece Müslüman esnafın üye olabildiği bir teşkilattır arkadaşlar. Zaten bu örgütün kurulmasındaki amaç Müslüman esnafı gayrimüsliman esnaf karşısında himaye edip örgütlemektir. O yüzden bu kuruma gayrimüsliman esnaflar giremez arkadaşlar. Yalnız ahiler her ne kadar temelde bir esnaf örgütü olsa da tek işlevleri bu değil. Çok geniş bir örgüt, siyasi, sosyal, eğitim, kültürel, askeri alanlarda da faaliyet gösteriyorlar. Gelin şimdi tek tek Ahi Teşkilatı'nın işlevlerine bakalım. İlk ve en ana işlevini zaten üçüncü kez söylüyorum. Bak burada da yazıyor. Müslüman esnaf arasındaki dayanışma ve yardımlaşmayı sağlamak. Bak örnek vereyim. Mesela Müslüman bir esnaf paraya sıkıştı diyelim. Batacak, yani eğer bir yerden borç bulamazsa iflas edecek. Hop, Ahi Teşkilatı devreye girer. O kişiye gerekli olan kredi ve yardımı sağlayarak o Müslüman esnafın ayakta kalmasını sağlar gibi. Bir diğer işlevi, e, çarşıyı, pazarı, esnafı denetler. Bu denetlemede ürünlerin kalite kontrolünü yapar. Aşırı fiyat değişikliklerini engeller. Yani fiyatların olağanüstü artmasını ya da olağanüstü düşüşünü önler. Fiyat kontrolü yapar. Kara borsacılığı, vurgunculuğu, stokçuluğu engeller. Yani arkadaşlar gelin yorumlayalım. Hem üreticiyi hem de tüketiciyi savunur. İki tarafında haklarını birbirine karşı savunup üretici ve tüketici arasındaki dengeyi sağlar. Az önce de söylediğim gibi zor, ola, zor durumda olan esnafa kredi verir. Farklı meslek gruplarının birbiriyle temasa geçmelerini sağlar ve farklı meslek gruplarının birbiriyle yardımlaşıp dayanışmalarına yol açar.
En önemli işlevlerinden birini söylüyorum, notta da yazıyor. Usta çırak ilişkisiyle meslek eğitimi verir. Şimdi Türk İslam devletlerindeki eğitim kurumları medreselerdi, biliyorum. Okul dediğimiz kurumlar medreselerde. Al onu bir kenara. Ama arkadaşlar medreselerde meslek değil. Medreselerde teori öğretilirdi. Öncelikle din öğretilir, ardından da pozitif bilimler, işte cebir, dil, tarih, biyoloji, fizik gibi şeyler öğretilirdi. Ama meslek eğitimi işi, yani bu alan ahilerin tekelinde olan bir durumdu. Mesela sen çocuğuna bir meslek edindirmek istiyorsan onu medreseye değil, ahi teşkilatına gönderirdin. Örnek veriyorum, çocuğunu kuyumcu, işte berber, terzi ya da ayakkabı tamircisi yapmak istiyorsun. Yani çocuğuna katmak istediğin şey tahsilden ziyade bir meslek. İşte ahi teşkilatı da çocuğunu alır, iyi bir ustanın yanına verir ve yavaş yavaş onu yetiştirirdi. Usta çırak ilişkisiyle çocuk gerekli olan mesleği öğrenirdi. Ve bu işlevi ahi teşkilatının çok önemlidir arkadaşlar. Usta çırak ilişkisiyle meslek eğitimi vermesi çok çok önemli bir yönüdür. Aklınızda olsun. Bunun yanında eli silah tutan cesur gençlerini yeri geldiğinde gaza ve cihada gönderir. Bu onun askeri işleviyle alakalıdır. Bunun yanında bazı dönemlerde Türk İslam devletlerinin hükümdarlarına, işte Anadolu Selçuklu Devleti'nin hükümdarlarına Ahi Teşkilatı'nın liderleri bazı konularda danışmanlık yapar, fikir verir. Bu yüzden siyasi bir işlevi de vardır arkadaşlar. Aklınızda olsun. Biliyorsunuz siyaset devlet yönetimiyle ilgili bir terimdi. Devlet yönetimi demekti. Ahi Teşkilatı'nın liderleri Anadolu Selçuklu hükümdarlarına bazı konularda danışmanlık yapıp fikir verdikleri için siyasi yönü de vardır bu teşkilatın. Attık cebe. Bunun yanında Anadolu'ya göç eden Türkmenlerin hızlı şekilde yerleşik hayata geçmelerine de katkı sağlıyorlar. Bak böyle bir işlevleri de var. Bayağı bir önemlidir. Bir de bayındırlık faaliyetleri düzenleyip e, şehircilik hayatına da katkı sağlarlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi temelde bir esnaf örgütü olan Ahi Teşkilatı'nın aslında askeri, siyasi, eğitim, sosyal, kültür birçok alanda işlevi vardır. Birçok alanda devlete çok büyük faydalar sağlayan önemli ve Türk tarihine iz bırakmış bir kurumdur. Ahi Teşkilatı'ndan daha önce hem üniversite sınavında hem de K P S S'de sorular geldi. Gelmeye devam eder arkadaşlar. Özellikle Y K S'ye hazırlanan arkadaşlar dikkat edin. Hem T Y T'de çok yorum sorularına müsait bir konudur Ahi Teşkilatı. İsterlerse A Y T'de de çok güzel böyle bilgi sorularını karşınıza çıkaracakları bir yer. Aman diyeyim, dikkat edin. Hatta şurada da benim e, Midjourney'de Gerekli olan anahtar ifadelere girip e, yapay zekaya e, oluşturduğum bir e, Ahi Evran tiplemesi görüyorsunuz yan tarafımda. Böyle bir tasvir çıkardı Midjourney. Bu şekilde aklınızda olsun arkadaşlar. Şimdi gelin bir de son olarak e, Anadolu Selçuklu Devleti'nin kültür uygarlık bölümünde e, bazı idari ve askeri kavramlara bakalım. Bunlar da gene e, Anadolu Selçuklu'ya özgü, diğer Türk İslam devletlerinde pek göremeyeceğiniz, hatta görmediğiniz şeylerdir. Şimdi mesela dergah ya da bergah diye bir kavram var. Nedir bu arkadaşlar? Saray. Yani Anadolu Selçuklu'da saraya bergah ya da dergah denir. Önemli Anadolu Selçuklu saraylarını bilmekte fayda var. Hani ezberlemesek bile kulağımıza su kaçırmak için sorularda gördüğümüz zaman yabancı olmamak adına bilelim. Mesela Beyşehir'de, Isparta civarında Kudabadat Sarayı var. Alanya'da Alaiye Sarayı'nı görüyoruz. Kayseri'de Keykubadiye Sarayı, Konya'da ise Alaaddin Köşkü, Alaaddin Sarayı Anadolu Selçuklu'dan kalan en önemli bergahlardır, yani saraylardır. Mesela Emirül Ümera ya da diğer bir ifadeyle Beylerbeyi Anadolu Selçuklu'da başkomutan demektir. Ha bunun yanında Emirül Ümera'nın altındaki onun emrinde olan diğer komutanlara da sipehsalar, serleşker ya da subaşı denir arkadaşlar. Bir de Anadolu Selçuklu'nun inşa ettirdiği önemli medreseleri bilmekte gene fayda var. Mesela Konya'daki Karatay Medresesi, Sivas'taki Gök Medrese, bir de Erzurum'daki Çifte Minareli Medrese Anadolu Selçuklu'dan kalan en önemli medreselerdir. Bir de Anadolu Selçuklu'nun diline bakacağız arkadaşlar. Burada işler biraz karışıyor. Çünkü devlet yazışmalarında Arapça, edebiyat ve bilim faaliyetleri Farsça, e, halkın kullandığı dil ise Türkçeydi. Aslında bunu diğer Türk İslam devletlerini işlerken yine aktarmıştım. Bir Türk devletinde, sarayda, halkın arasında ve bilim faaliyetlerinde kullanılan ve konuşulan diller farklıysa bu o ülkenin etnik yapısıyla ilgili bir durumdur arkadaşlar. Ya kurulduğu coğrafyaya bakacaksınız ya da etnik yapıya. Muhtemelen o Türk İslam devletinde birden fazla millet bir arada yaşıyordur. Dilsel farklılık da buradan kaynaklanır. Farklı alanlarda farklı dillerin kullanılması e, o devletin yıkılış sürecini hızlandıran bir durumdur. E, yıkılış sürecinde devleti olumsuz etkiler arkadaşlar. Yorum sorularında da lütfen bu şekilde yaklaşın. Ha bunun yanında mesela Anadolu Selçuklu'da Aşık Paşa'nın yazdığı Garipname eserinde Türkçe'ye önem verilmesi gerektiği vurgulanmıştır. Ve Aşık Paşa'nın Garipname eseri Anadolu Selçuklu'ya ait bir eserdir. Bu da aklınızda olsun.
Ve şimdi gelin e, Anadolu Selçuklu'nun kültür uygarlığı konusunda aktaracağım son başlığa bakalım. Moğol istilasından sonra Anadolu'da kurulan tarikatlar. Şimdi biliyorsunuz e, Köse Dağı Savaşı'ndan sonra Moğollar Anadolu topraklarına giriyor. Her yeri yakıp yıkarak Anadolu'daki tüm siyasi, sosyal yaşamı bozuyorlar. Anadolu'daki bütün düzen baştan aşağı ters oluyor. Şimdi bu Moğolların yarattığı o yıkım, o korkunç şartlardan kaçan Anadolu'daki halk maneviyata yönelerek tarikatlara gidiyor. Ve özellikle bu tarikatlar Anadolu'daki Türk ve Müslüman halkı Moğol yıkıcılığı ve Moğol yıkımı karşısında himaye edip onları Moğollara karşı örgütlüyorlar. Onlara dini öğretilerde bulunup onları manevi olarak desteklemeye çalışıyorlar. Yani halk Moğol istilasından sonra maneviyata, dine ve bunun örgütleyicisi olan Anadolu'daki bir takım tarikatlara, cemaatlere sığınıyor. Peki kimdir bunlar? Üç tane önemli kavram karşımıza çıkacak. Mevlevilik tarikatı, Bektaşilik tarikatı ve çok önemli bir mutasavvıf olan Yunus Emre. Mevlevilik arkadaşlar bin iki yüzlerin sonunda, yani on üçüncü yüzyılın sonuna doğru Mevlana'nın oğlu Sultan Veled tarafından kurulan bir cemaattir. Merkezi Konya'dır. Ancak etki alanına baktığımız zaman Bağdat'tan, yani Irak'ın bugünkü başkentinden Marmara Denizi'nin karşı kıyıları olan Rumeli'ye kadar çok geniş bir alana e, hükmetmiştir. Çok geniş bir alana etki bırakmıştır. Mevlevilik dediğimiz tarikat. Zaten bak şeyden aklına gelsin. Mevlevilik Mevlana'dan. Bak Mevlevilik Mevlana. Mevlana'nın oğlu Sultan Veled kurmuş. Mevlana'nın memleket neresiydi? Konya'ydı. O zaman bu tarikatın, bu cemaatin merkezi de Konya'dır. Bak bu şekilde aklında kalsın. İkincisine bakıyorum, Bektaşilik. Burada hikaye biraz farklı. Bu cemaatin kurucusu olan Hacı Bektaş Veli aslında Anadolulu değil. Horasan Nişabur'da doğuyor. Hatta orada büyüyor arkadaşlar. Ama e, doğup büyüdüğü topraklar, yani Horasan ve çevresi Moğolların eline geçince bu toprakları terk edip Anadolu'ya göç ediyor. Burada da Suluca Karahöyük'e yerleşiyor. on üçüncü yüzyılın ikinci yarısından itibaren, yani gene bin iki yüzlerin sonuna doğru Ankara, Kırşehir, Konya, Kayseri gibi İç Anadolu şehirlerinde etkinlik gösterip buradaki halkı Moğol istilasına karşı himaye ederek örgütlüyor ve tarikatını genişletiyor arkadaşlar. Bektaşiliğin olayı da budur. Dediğim gibi Mevlevilikten en büyük ayrıldığı kısım Bektaşiliğin kurucusu Hacı Bektaş Veli Anadolulu değil, sonradan bu topraklara geliyor. Mevlevilik ise onun kurucusu Mevlana'nın oğlu Sultan Veled direkt Anadolulu, yani Konya'da doğup büyüyen bir insan. Buna dikkat edin. Bir de arkadaşlar Yunus Emre var. Çok kıymetli bir mutasavvıftır kendisi, yani tasavvuf ehlidir. Yaşadığı dönem gene az önce bahsettiğim tarikatlar gibi on üçüncü yüzyılın sonu, on dördüncü yüzyılın başıdır. Kaleme aldığı tasavvuf şiirleriyle halkta hayranlık uyandırıyor. Ee, en önemli özelliklerinden biri de arkadaşlar Farsçanın, yani İrancanın yanında Türkçe eserler, Türkçe şiirler de kaleme alıyor. Mesela bak Mevlana'nın ve Mevlevilerin eserlerine bak, full İranca arkadaşlar. Ama Yunus Emre e, Türkçe kaleme aldığı eserlerle Türk diline verdiği önemi bizlere göstermiştir. Ve e, tasavvufla ilgili yazdığı şiirler ve ortaya koyduğu eserler halkta hayranlık uyandırarak çok büyük bir ilgiye sahip olmuştur. Bunları da cebe attık. İşte arkadaşlar Anadolu Selçuklu'nun kültür uygarlığı hakkında diyeceklerim de bunlardır. Dediğim gibi diğer konularda işte Anadolu Selçuklu'da ordu, ekonomi, devlet yönetimi, meclis türleri, toprak sistemi, bunların hepsi diğer Türk İslam devletleriyle aynıdır. O yüzden ekstra anlatmama gerek yok. Önceki videolara dönüp Anadolu, pardon, Türk İslam Tarihi Ünitesi'nin kültür uygarlık bölümünde bunları izleyebilirsiniz, dinleyebilirsiniz, notlar çıkarabilirsiniz. Biz burada sadece Anadolu Selçuklu'yu diğer Türk İslam devletlerinden ayıran kültür uygarlık kavramlarına baktık. Böylece arkadaşlar geçmiş olsun. Bu üniteyi bitirmiş olduk. Anadolu Türk Tarihi ünitesi bu kadardı. Neler gördük bu ünitede? Ee, Anadolu'da kurulan ilk Türk beylikleri, Anadolu Selçuklu Devleti ve Anadolu'da kurulan ikinci dönem Türk beylikleri. Ünitenin ilk dersinde de söylediğim gibi kısa bir üniteydi arkadaşlar. Hepi topu üç tane alt başlık içeriyordu. Hepsini bitirdik. Bir sonraki dersimizde Anadolu Selçuklu'nun kültür uygarlığı ile ilgili kısa bir soru çözümü yapacağız ve bu ünite artık tamamen bitecek. Sonra da çok baba bir konu olan Osmanlı tarihine giriş yapacağız. Osmanlı'nın kuruluşuna bakacağız beraber. Şimdilik burada duralım. Bir sonraki dersimizde soru çözümünde görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, bay bay.